Öncüllü bir soruyla karşınızdayım arkadaşlar. Bir elçiler kabul edilir. 2 devlet memuru yetiştirilir. 3 divan toplantıları yapılır demiş. Yukarıda verilen öncüllerden hangisi veya hangileri sarayın Birun bölümüne ait doğru bir bilgidir demiş. Arkadaşlar sarayımız 3'e ayrılır. Buna biz Enderun, ilk başta Birun diye bir bölüm var. Sonra Enderun diye bir bölüm var. Sonra da Harem diye bir bölüm var arkadaşlar. Tamam mı? Birun, Enderun, Harem. Harem arkadaşlar tabii ki kişisel alan, saray hatunlarının yaşadığı, padişahın özel odasının, şehzadesinin, hatununun olduğu yerdir. Enderun ise en derin kısım, iç kısım arkadaşlar. Burası bir okul niteliğindedir. Birun ise burundan aklına gelsin. Burun sarayın dış kısmıdır arkadaşlar, tamam mı? Peki Birun bölümüne ait doğru bilgidir demiş. Elçiler kabul edilir. Evet, sarayın iç kısmını almayız. Ya da harem kısmına elçileri almayız. Dolayısıyla sarayın dış kısmına gelirler arkadaşlar. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncül devlet memuru yetiştirilir diyor. Arkadaşlar Birun sarayın dış kısmı bir okul değildir. Okul olan kısım Enderun'dur. İç kısımda memur yetiştirilir. Dolayısıyla ikinci öncülümüz Enderun'dadır. Bize Birun'u soruyor. Üçüncü öncül divan toplantıları yapılır demiş. Evet, divan toplantıları da arkadaşlar Birun bölümüne aittir. Cevabımız kendiliğinden çıktı. Cevap birinci öncül ve üçüncü öncül olacak. Edirne şıkkımız doğru arkadaşlar. Kaydetmeyi unutmayın. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.